Gel camiye, kıl imamın arkasında, gel Murat Hoca'nın arkasına, kıl arkasında, bırak ona ne hali varsa görsün. Namaz kabul mü, değil mi? Murat Hoca düşünsün. Sen eve git horul horul uyu sabah namazına kadar. Murat Hoca da böyle düşünsün human kuşu gibi. Ulan namaz kabul oldu mu olmadı mı? beş yüz tane adam arkamızdaydı. Sen rahatsın. Belki abdesti yoktu, unutmuştu. Oğlum ne gülüyorsun, oluyor öyle. Bak bir inanmıyorsunuz ya. Bak kendimden anlatayım. Efendim? İlk görev yaptığım yerde, anlattım sana onu ben. Öğlen namazında çarşıya gittim, köy yerindeyiz. Yemek yedik, şu oldu. İkindi namazına gelmeyeceğiz. Müftülükten izin aldık. Akşam ezanına yetişeceğiz. Arabayla yanımızda camiden bir iki hacı abi var. Koşa koşa geliyoruz. Camiye girdik, ezan okunuyor. Bir de ben ezanı canlı okuyayım seviyorum. Ama merkezi sistemi taktım ki geç kalırsak ezan okunsun vaktinde belki gelemeyeceğiz. Camiye girdik, ezan okunuyor. Ben cübbeyi sarığı giydim. Ezan duasını yaptım. Müezzin kâmet getirdi. Allahu Ekber. Namaza başladık. Elhamdülillahi Rabb okuduk. Birinci rekat, ikinci rekat, üçe kalktık. Sonra ben üçüncü rekatı içimden okuyorum ya. Döndüm dedim ki beyler benim abdestim yok. Ben çarşıda abdestimi tazelemeden gelmiştim. Unuttum onu o heyecanla, namaza yetişeceğim heyecanıyla. Şimdi cemaat de böyle. Bozmuyor namazı. Halbuki namaz olmamış. Tedirgin. Ne yapacağız hocam? Dedim ki bir şey yapmayacağım, bir şey yok yapılacak. Ya beni bekleyeceğiniz abdest alıp geleceğim ya siz kılacaksınız. Neyse sonra yeniledik. Oluyor yani. Ben o namazı unutsaydım. Ben o namazı unutsaydım. Anlatmamış mıydım bunu? Ben o namazı unutsaydım, eve gitseydim. Herkesin namazı tamamdı. Hapı yutan ben olacaktım. O yüzden camiye gelin. Beş vakit camiye gelin. İmamın arkasında durun. Bu camiler şenlenin diye, sizinle şenlensin diye yapıldı. Gelin ya, gelin.